Beklentilerden düşük gelen üretici enflasyonu verisi sonrası Amerikan hisseleri ve tahvil piyasası eş zamanlı yükselirken dolar küresel olarak zayıfladı. Fed vadelileri sene sonuna kadar yüz baz puan indirim fiyatlamaya devam ediyor. Nvidia ile Tesla öncülüğünde yarı iletkenler ve otomotiv hisseleri genele yaygın olan yükseliş dalgasında başı çekti. Uluslararası Enerji Ajansı'nın arzın artacağı tahmini ve İran'dan gelen görece yapıcı açıklama sonrası petrol fiyatları gerilerken enerji hisseleri negatif ayrıştı. Borsa İstanbul uzun bir aradan sonra dünya borsalarındaki yükselişe katıldı. Gün boyu sınırlı negatif alanda işlem gören endeks, Goldilocks Amerika verisi sonrası bankalardaki sert alışlarla on bin psikolojik direnç seviyesinin biraz altında günü kapattı. Son dönemde geride kalan Anadolu Efes, Pegasus, Petkim ve Tofaş Fabrika güçlü hisselerdi. Sasa, Türk Hava Yolları ve Türk Telekom ise negatif ayrışan büyük hisseler. Amerika ve Asya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da pozitif bir açılışa işaret ediyor. Ancak işlem hacmi yükselişi henüz teyit etmiyor. Yükselişin kalıcı olması için endeksin on bin altmış seviyesini hacimli olarak kırması gerekiyor. Bankalar olası yükselişte başrolü oynamaya devam edecek. Banka endeksi dünkü sert yükselişe rağmen Temmuz ortasında gördüğü zirveye göre yüzde on sekiz aşağıda. Teknik olarak öne çıkardığımız hisseler Sabancı Holding, Pegasus ve Yapı Kredi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.